İbrahim, Kufiye nedir?
Filistin halkının mücadelesinin ulusal sembolü olan nakışlı bir atkıdır.
Eslem, 6 Gün Savaşları sonucunda İsrail hangi bölgeleri işgal etmiştir?
İsrail, Filistin'in Gazze Şeridi ile Batı Şeria topraklarını, Mısır'ın Sina Yarımadası'nı ve Suriye'nin Golan Tepelerini işgal etmiştir.
Merhaba Zehra, Siyonizm nedir?
Siyonizm, Filistin'de yaşayan Müslümanları yerlerinden edip Yahudi devleti kurmayı hedefleyen siyasi harekettir.
Mahmut, Hanzala kimdir?
Hanzala, Filistinli karikatürist Naci el-Ali'nin çizdiği, sırtı okuyucuya dönük, elleri arkasında bağlı çizgi karakteridir.
Merhaba Melek, Nekbe nedir?
Büyük felaket anlamına gelen Nekbe, Filistinliler için zorunlu göç, yağmalanma ve katliamlara uğrama anlamına gelir.
Murabıt kimdir?
Murabıt, Mescid-i Aksa'nın avlusunda her gün gönüllü olarak nöbet tutan Müslümanlardır.
Muhammed, Zeytin Dağı nerededir?
Zeytin Dağı Kudüs'ün doğusunda Mescid-i Aksa'nın tam karşısındadır.
Merhaba Sena, İntifada nedir?
İntifada, Filistinlilerin İsrail askerlerinin işgallerine karşı başlattığı direniş hareketinin adıdır.
Selahaddin Eyyubi kimdir?
Selahaddin Eyyubi, Haçlılara karşı mücadelesiyle tanınan İslam kahramanıdır.
Merhaba Sena, İsrailler için kullanılan yerleşimci ifadesi sence doğru mudur?
Filistinlilerin toprağını işgal eden, evlerine ve mallarına el koyup başkalarına haksız olarak veren, toprak sahiplerini öldürenlere yerleşimci değil, işgalci ve hırsız denir. Bu bir yerleşim değil, işgaldir.